İkincilik kırmızı grupta gözlerin çevrildiği sonucu merakla beklenen haftanın maçında gülen, zirve hesapları yapan temsilcimiz İnegölspor'u tek golle geçen Bandırmaspor oldu.
Başladı. Bakalım 90 dakikanın sonunda gülen kim olacak?
Sezonun en kritik maçında renktaşı Bandırmaspor'a 1-0 yenilen İnegölspor bir yandan zirveden 6 puan geride kalırken diğer yandan sezonun ilk iç saha yenilgisini almanın üzüntüsünü yaşadı.
Hakkı arkaya doğru ortasını yaptı. Kafayı vurdu, topu ağlara gönderdi. Muharrem orada kafayı vurdu. Hakkı ortasını yaptı.
Lider Bandırmaspor ile lideri 3 adım geriden takip eden temsilcimiz İnegölspor şehir stadyumuna karşı karşıya getiren 14. hafta müsabakasında seyirci rekoru kırıldı. Tribünler tıklım tıklım dolarken birçok taraftar da kapasitenin dolması nedeniyle dışarıda kaldı. Yağmurlu havaya rağmen tribünleri dolduran bordo beyazlar kaşkol ve bayraklarına renkli cümbüş oluştururken tezahüratlarıyla takımlarını muhteşem bir şekilde desteklediler. Taraftarlar mağlubiyete rağmen maç sonunda takımını tribüne çağırarak moral verdiler.
6 puan fark yaptı İnegölspor'a ve İnegölspor'u 1-0 mağlup etti.
Maçın sonunda ise bazı taraftarlar futbolcu Okan Deniz'e tepki gösterdi.
Bandırmaspor 1, Bandırmaspor liderliğini yine devam.
Stat dışında yaşanan olayda bazı yöneticiler yapılan tepkiye karşı taraftarları sakinleştirmeye çalıştı. Emniyet ekiplerinin araya girmesiyle taraftarlar dağıldı.